Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bir iki gün video gelmedi. Yani biraz çekemedim gibi de oldu ama sonra hemen oturdum ve bunu çekmeye karar verdim. Gördüğünüz gibi yine kabataslak özendim, hazırladım. Bugün Expansion Build Challenge yapacağız. Her odayı farklı bir ek paketle dizayn etmeye çalışıyorsunuz. <laughs> Ay, o kadar zor ki bu challenge'ı yapmak. Ben de dedim ki hem konuşayım, konuşmalı bir video daha olsun sizler için, hem de biraz ne yapıyorum, neler yapıyorum anlatayım, challenge'ı da anlatayım bir yandan diye konuşayım dedim. Yani umarım keyif alırsınız diyerekten devam ediyorum. Burayı, ay hangi odayı hangi pack'le yaptığımı hatırlamıyorum şu an. Onu Showtime'la yaptım sanırım bu odayı. Evet, salonu Showtime'la yaptım. Çok zor. Yani evi de aslında kafamda ben aslında girişi salon diye düşünmüştüm ama Showtime seçince ve televizyon çok büyük olunca sırf televizyon için salonu oraya almak zorunda kalmam inanılmaz oldu gerçekten. Onu da yapmışken dedim ki bari şey de yapayım. Balkon kısmını da yapayım. Showtime'la birleşik gibi, hani aynı oda gibi. Yani olan ne varsa koydum. <laughs> Çünkü hani yani atıyorum masa falan bulmak da zor. Bir de buraya yerleştirmek de zor. Dedim ki çok büyük bir ev yapmadım zaten. O yüzden bu şekilde dizayn etmeye çalıştım. Aklımdakiler neler? Ondan da bahsedeyim size. Sanırım bu challenge'ı Sims 2'de de çekeceğim. Yani öyle düşünüyorum. Çok da emin olmamakla birlikte. Bu birkaç gün çekmeye çalışacağım. Sonra Seasonal Townhouse Challenge yapacağım. Bu her evi farklı bir mevsime göre yapmanızdan bahseden bir challenge'tı. Ben de 3'te yapayım diyorum. Yani 2'de de yapabilirim aslında bunları isterseniz. Tabii ki de bilemiyorum ne kadar isterseniz ama bir kış yapacağım, bir yaz yapacağım, bir sonbahar, bir ilkbahar. Evi temalara göre uydurmak zor çünkü yani çok fark ettiyseniz çok hani çok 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 dedim. Böyle muhteşem tasarımlı bir ev değil yani. Öyle aşağı yukarı rastgele yaptığım bir ev bile yapması 30 dakikadan fazla sürüyor. Yani bu videonun hali 30 dakika. Ben onun öncesinde bir yarım saat daha hazırlık yapıyorum. Hani ev kaba taslak olsun. Siz de görün. Hani çok da şey yapmayayım. Videonun konusu odaklı olsun. Hani başlığımız Expansion Pack. Evin işte çiçeğidir, böceğidir, bahçesidir onu görmeyin diye ben evi kaba taslak yapıp öyle başlatıyorum videoyu ki daha hani odaklı olsun. Dediğim gibi bundan sonra Expansion Build Challenge yapacağım. Sims 1, Sims 2, Sims 3'te yapacağım challenge. Buna karar verdim yapmaya. Üçünde de yapacağım.
Bir Fixer Upper House Challenge diye bir şey var. Onu yapacağım. Bu hazırda olan bir evi yeniden düzenlemek. Bütçe sınırlaman yok. Yani bazı challenge'larda bütçe sınırlaması vardı işte biliyorsunuz 10K Starter Challenge falan gibi ya da işte başlangıç parasıyla ev yapmak gibi. Bunlarda bütçe sınırlaması koymamışlar. Ve bunlar daha çok Sims 4 odaklı aslında build'ler. Biliyorsunuz Sims 4'te build yapma işleminiz daha free, daha serbest. Ya tabii ki de şimdi Sims 3'e kıyasla Sims 4'te şey yapamıyorsunuz, siz söyleyin. Renk değiştirme bir şey yok. Hazır kalıplar üstünden gidiyorsunuz ama tabii ki de teknolojik olarak daha gelişmiş olduğu için evle istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Yatak odasına geçtik bu arada. Ben videonun üstüne konuşuyorum şu an. Bunu Seasons'la yaptım. Yani dedim ki ne var yatak? Yataklı olan bir şey verin. Gerçekten zormuş bu arada. Yani çok içine sinen bir ev yapmak zor. Yine ben aşağı yukarı yaşanabilir, her şeye koyabildiğiniz bir ev yaptım. Evin kitaplığı bile var. Ya her şeyi var. <laughs> Her şeyini koydum. Bundan bahsettim. Üçünde de yapacağım onu. Fixer Upper. Evleri alıyorsunuz, hazır bir evi kendinize göre tekrardan tasarlıyorsunuz. Yani işte eşyalarını yükseltirsin, içini değiştirirsin vesaire. Ben içini değiştirmeyi planlamıyorum aslında. Yani hazır evin renkleriyle oynamayacağım. Benim istediğim şey, siz söyleyin. Eşyalarıyla oynamak şey değil yani. Komple yeniden dizayn edeyim, orasını burasını boyayayım değil. Hazır alacağım evi, eşyalarını baştan yapacağım. İstediğim o. Dollhouse var. Bunu diğer şeylerde yapmayı düşünmüyorum. Gerçekten zor dollhouse yapmak. Bunu bir tek Sims 3'te yaparım. Oyuncak ev. Çünkü yani izin vereceğini sanmıyorum. İkinci bir kat olmadan, bir tamamlanmış yapı olmadan kat çıkaracağımı sanmıyorum. O yüzden dedim herhalde yaptırmaz. O yüzden 3'te yapmayı istiyorum. Onun dışında hazır elimde bakıyorum. Not aldım. Bunları yazdım sırf ne yapmalıyım, ne yapabilirim diye. Bu çiçekle de çok uğraştım. Asla koyamadım. Neyse neler yapabilirim diye düşündüm. Not da aldım. Gerçekten küçük bir defterim var ve not aldım her şeyi ama yani yapılabilir bunlar. Başka ne yapabiliriz? Oynanış challenge'ları var. Belki onları yaparım. Onlar tabii ki de uzun videolar. Yani yarım saatlik, yarım saatlik çekmeye çalışırım diye düşünüyorum. Bir bakarım videoları çekersem, oynanış videoları. Bu videonun da sesini kapattım. Çünkü geçen çektiğim videoda müziğin arkadan Sims'in kendi müzikleri var ya, geliyor. Telif yedim. Yani o kadar saçmaydı ki. Ben daha küçük bir kanalım ve yani benim gibi bir kanala niye telif gelir ki? Yani Para kazanma kapalı diyor falan. Yani zaten para kazanmıyorum şu an. Öyle bir amacım yok. Kazanamam zaten. Ben daha yeni başlamış bir kanalım ve bu kanallara bile telif yolluyorlar. O kadar zor ki içerik çıkartmak. Hiçbir şey diyemiyorum. Çok üzgünüm. Onunla da uğraşamayacağım. O yüzden bu videonun arkadan sesini komple kapattım. Üstüne konuşuyorum. Yani yine müzikli de yapabilirdim de dedim ki konuşayım, değişiklik olsun. Başka oynanış videolarından bahsedebilirim size. Oynanış challenge'larından. Şöyle ki yani Sims 3'te oynaması zor gerçi. Sims 3'ün Sims 4'ten kesinlikle daha güzel bir oyun bu arada. Ya üstüne tanımıyorum. Yani Sims 4 Sims 2'ye dönmüş ama Sims 2 kadar başarılı olamamış bir oyundur bence. Tabii ki de içinizde sevenler vardır. Onu demiyorum. Ama Sims 3 yani hem open world hem istediğinizi yapıyorsunuz. Yani town'u bile editletiyor, inanılmaz. O yüzden Sims 3 benim favorim. Gerçekten hala da öyle. Severek oynuyorum yani. Kaç yılı geçmiş aradan hiçbir şey değiştirmiyor. Bu çiçeği de koyamadığım için çok üzgünüm. Yani duvarın dibine koydurtmadığı için, ben de hileyle koymak istemediğim için üzücü. Onun dışında şimdi oynanış challenge'larından bahsedeyim size. Bir homeless challenge var. Bu evsizlikten zenginliğe gitme challenge. Bayağı bir tane hiçbir şey olmayan evsiz bir simsiniz, fakirsiniz. Belli başlı kuralları var. Halka açık yerlerde takılmanız gerekiyor bütün ihtiyaçlarınız için. Komşuların evlerinde kalma yok sanırım. İşte belli bir şeyi tamamladığınızda ben çok uzatmamak adına limitlerimi sınırlı belirledim. Eğer yaparsak zaten bilirsiniz, görürsünüz. Hani sınırları belirledim. Ona göre küçük küçük yerlerde hani challenge'ı yapıp bitireceğiz. Oynanış challenge olarak düşünebilirsiniz. Bu bir de Off the Grid Challenge diye bir şey var. Bu Sims 4'ün aslında bir ek paketiyle gelen. Sanırım böyle yeşil çevre temalı bir ek paketi vardı Sims 4'ün, hatırlamıyorum şu an adını. Asıl onunla birlikte ortaya çıkmış hem ilham kaynağı olarak hem oynanış tarzı olarak bir challenge. Bunda hiçbir teknolojik alet yok. Tamamen doğaya faydalı, doğa sever. Yani yeşillik, börtü böcek, doğal takılan, doğada yaşayan bir insan modundasınız. Tabii ki de bir eviniz, bir şeyiniz var ama hani hiçbir şey yok. Yani lamba yok, mum koyuyorsunuz, teknolojik hiçbir şey yok. Ocak yok, mangal yapabilirsiniz tarzı. Buzdolabında sadece hani kiler gibi kullanıyorsunuz. Mesela işte salata hazırlamak için kullanabilirsiniz. Yani sebze mebze depoladığınız bir yer gibi düşünün. Her şeyi kafanıza göre yapmıyorsunuz vesaire.
Bir de kariyerde çıkıyorsunuz falan filan. Diğer challenge, bunlar benim not aldıklarım challenge'lar, yapabileceğim şeklinde düşündüm. The Runaway Teen Challenge diye bir şey var. Bunda da başlangıçta bir paranız yok. Evden kaçan bir gençsiniz. Teensiniz yani, ergensiniz. İşe gidemiyorsunuz. Telefonunuz sessizde olmalı. Başkasının evinde kalamıyorsunuz. Ondan sonra genç bir yetişkin olana kadar yetişkinlerle konuşmanız yasak. Yarı zamanlı çalışamıyorsunuz. Oradan buradan para kazanmaya çalışıyorsunuz. İşte gitar çalabilirsin. Resim yapıp satabilirsin. Böyle. Yani aslında bu challenge'da okula gitmek yasak ama ben gideceğim sanırım yaparsam. Yani fikirler az çok kafamda beliren. Ondan sonracığıma evi de şu an bakarken şeyi düşünüyorum. Banyoyu bu arada şeyle yaptım. Late Night'la yaptım. Bunu da Pets'le yaptım. Dedim ki yeni paketle ne gelmiş olabilir mutfak eşyası, hangi paketle? Pets'le gelmiş. Pets'ten ben de çaktım hemen. Takım gelmiş böyle. Ocağıdır, işte dishwasher'ıdır, tıraş, bu çöpleri attığımız makinedir falan hepsi gelmiş. Ben de çaktım. Koyamadığım şeyleri de hiçbir ek pakete ait olmayan şeyler. Mesela bu ev aletleri var ya, küçük ev aletleri. Hiçbir şeye, evet şu an olan hiçbir şey pakete ait olan olmayanları koydum. O da azıcık birazcık tüyo, bir kolaylık bir şey olsun. Diğeri de şimdi Rags to the Riches Challenge var. Bu fakirlikten bayağı fakirden zengine hiç paspalsınız yani. Bu challenge'ı bilen vardır. Bunu yapmak istiyorum gerçekten. Ondan sonra bu bayağı ayrıntılı bir challenge. Bir de The Big Sister Challenge diye bir şey var. Bunda da iki tane kardeş yaratıyorsunuz. Büyük her zaman abla olmalı yani kadın. En küçük arazide oyuna başlıyorsunuz. 6000 simoleon kadar harcayabiliyorsunuz. Yapmanız gereken iki yatak odası, bir mutfak, bir banyo, bir çalışma odası yapmak başlangıçta. Abla okula gidemez. Küçük kardeşi büyütmek zorunda. Küçük kardeş de gidebilir. İşte yetişkinlerle konuşmanız yasak vesaire vesaire. Bir sürü de bunun şeyi var. Challenge'ın ayrıntıları var. Aslında oynanırsa eğlenceli ve güzel challenge'lar. Denenebilir, yapabiliriz. Bilmiyorum. Bakacağız. Sadece bunların bana biraz külfeti olur edit açısından. Ama neden olmasın ki, yapılabilir yani. Bunda da tek tük ufak tefek şeyleri yapıyorum. Genel olarak işte her bir pakete sadık kalmaya çalıştım yaparken de. Ama lambaları farklı koyabilirdim. Bunlar hep elime gelen lambalar olmuş biraz. Ondan sonracığıma başka böyle bu aralar hayat evde. Her zaman yetişemiyorum. Çünkü bir de Edit yaptığım bir manga sitesi var. Oraya da yetişmeye çalışıyorum. İşten de çıkarıldığım için hem oraya faydalı olmaya çalışıyorum, hem de size bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ama dediğim gibi 6 video kesin gelecek. Yüklemediğim, yapamadığım. Onunla kesin çekeceğim yani. Onun kaçarı yok. Yükleyeceğim. Sonra da haftada 3 şeklinde devam edeceğiz. Evi bitirdim galiba. Konuşurken gereksiz gereksiz video hakkında hiç konuşmadım ama genel olarak kanalın konsepti, yapılabilecek şeyler hakkında konuştum diye düşünüyorum. Fikriniz olsun falan fıstık diye. Onu koymaktan vazgeçtim. Garip garip şeyler. Bir de bu yani Sims'te illa bir halı bir şey koymam gerek. Neyse, kapanışa geçeyim yavaştan çünkü video da bitecek. Zaten az kaldı, bitiriyorum. Onları da koyup izlediğiniz için, takip ettiğiniz için, abone olduğunuz için şimdiden çok çok teşekkür ederim. Elimden geleni yapıyorum. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Kendinize çok dikkat edin. Havalar yine soğuyormuş. Hasta olmayın. Vakalar da coşmuş. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. İnşallah bu sene hepimize daha iyi olur. Öpüyorum çok. Görüşmek üzere tekrardan. Hoşça kalın.